İlk yıkama işlemi ekimden üç gün sonra, yani dördüncü gün yapılır. Yıkamada kullanılacak olan malzemeler uzmanlarımızın sizlere önereceği şampuan ve köpük losyon yardımıyla söylenilen talimatlara uygun yapılmalıdır. İlk aşamamız losyon uygulama işlemidir. Ekim yapılan alana köpük losyonu ovalama yapmadan ekim alanının tamamını sıkıp tampon hareketlerle sürülmesi gereklidir. Aynı losyonu donör bölgeye de özellikle masaj yaparak dairesel hareketlerle sürülmeli. Losyon sürüldükten sonra on beş yirmi dakika beklenmelidir. İkinci aşamamız yıkama işlemidir. Beklenilen süre dolduktan sonra tazyikli olmayan ılık su ile durulanmalı, ekim bölgesine ovalama yapılmamalı, donör bölgeyi masaj yapılarak yıkanmalı. Losyon yıkama işlemi bittikten sonra şampuanı ekim bölgesine sıkıp tampon şeklinde yayılmalı. Daha sonra donör bölgesine şampuanı sıkıp masaj ile ovalanabilir. Tekrar uygulanan şampuanı ılık ve bol su ile durulanmalı.
Kurulama yapılırken hijyen açısından kağıt havlu kullanılmasına dikkat edilmeli. Durulanan bölge, kağıt havlu ile tampon şeklinde ıslak olan yerler kurutulmalıdır. Yıkama on gün boyunca her gün bir defa olmak üzere tekrarlanır.